Evet, oyunun çıkışının üstünden 4 ay geçti ve ben yeni bitirdim. Yani YouTube'daki en hızlı incelemeyi değil, belki de en geç gelenini izliyorsunuz şu anda. Ama geç olsun güç olmasın diyelim çünkü kanalda bu oyundan bahsetmesem olmazdı. Hem artılarıyla eksileriyle inceleyeceğim hem de oyuna başlamayı düşünenler için rehber niteliğinde tavsiyeler paylaşacağım. Ben kendimden biliyorum, bu tarz rehber ve incelemelerde boss savaşlarını ya da bölümleri görmek hiç hoşuma gitmiyor. İlk kez kendim deneyimlemek istiyorum. Hatta çoğu zaman sırf bu yüzden ekranı kapatıp sadece dinlediğim olur. Bu yüzden içiniz rahat olsun, bu videoda hiçbir boss savaşı ya da bölüm görüntüsüne yer vermedim. Umarım izlerken keyif alırsınız. Eğer video hoşunuza giderse beğeni bırakmanız beni gerçekten mutlu eder. Hadi videoya geçelim. Öncelikle şunu söylemek lazım. Oyunun en güçlü yanı tartışmasız şekilde boss savaşları. Oyundaki her boss birbirinden farklı saldırı şemalarına sahip ve dövüşler çeşitlilik açısından kesinlikle tatmin edici. Zorluk seviyesi boyunca hiçbir noktada düşüş yaşatmıyor. Sürekli olarak oyuncuyu tetikte tutmayı başarıyor. İlk bakışta klasik bir Souls-like gibi başlıyor. Hafif saldırılarda üçlü combo, ağır saldırılarda yine üçlü combo üzerinden ilerleyen standart bir yapıya sahip. Ancak oyunda yeteneklerin devreye girmesiyle birlikte savaşların seviyesi tamamen değişiyor. Yetenekleri doğru şekilde açtıkça ve build'inizi geliştirdikçe sadece reflekslerle değil, stratejik düşünerek de savaşmanız gerekiyor ve bu durum oyuna ciddi bir derinlik kazandırıyor. Silah çeşitliliği 3 adette sınırlı. Çift elli, mızrak ve büyük kılıç. Bu ilk duyulduğunda azmış gibi gelebilir ama gerçekte durum öyle değil. Çünkü her bir silah sadece farklı hissettirmekle kalmıyor, aynı zamanda kendi içlerinde de çok sayıda geliştirme seçeneği sunuyor. Yani hangi oynanış tarzını seviyorsanız o tarafa doğru gitmeniz mümkün. Kimisi daha hızlı ve çevik bir yapıyı tercih ederken kimisi daha ağır ama güçlü saldırılarla ilerlemeyi seçebilir. Rehber bölümünde bu silahları tek tek inceleyip hangi oyuncuya hangi tarzın daha uygun olduğunu anlatacağım. O yüzden buraya şimdilik geçiyorum. Görsel tasarım ve atmosfer konusuna da değinmek istiyorum. Boss arenalarının tasarımları, karakter detayları ve genel atmosfer bence oldukça başarılı. Hikaye anlatımı ön planda değil ama görsellik sayesinde bu dünyanın içine girmek kolay oluyor. Teknik açıdan da herhangi bir problemle karşılaşmadım. Ne anlık FPS düşüşü, ne garip bug'lar ne de optimizasyon sıkıntıları yaşadım. Bu yönüyle Khazan kesinlikle temiz bir deneyim sunuyor. Tabi eksileri de yok değil. 40 saatlik bir oyun için düşman çeşitliliğini az bulduğumu söylemem gerek. Daha fazla düşman tipiyle karşılaşmak savaşların dinamizmini arttırabilirdi. Bölüm tasarımları ise çoğu zaman fazla lineer kalıyor ve keşif öğeleri açısından sınırlı bir yapıya sahip. Arada sırada ilginçleşen anlar oluyor ama genel olarak düz bir ilerleyiş hakim. Mesela kocaman bir kapıyla karşılaşıyorsunuz, önden açılmıyor. Klasik Souls formülünde olduğu gibi başka bir yoldan dolanıp arkasından açmanız gerekiyor.
Buraya kadar normal ama kapının arkasına ulaştığımda hemen oraya bir bonfire koyduklarını görünce ne anladım ben şimdi bu kapıyı açmaktan dedim. Birkaç defa böyle gereksiz saçma sapan sözde kısa yollarla karşılaştım ve bu da tasarımın özensiz hissettirdiği noktalardan biriydi. Geçtiğimiz günlerde incelediğim Wuchang'i hatırlarsanız orada bölüm tasarımlarını güçlü bulmuştum. Eğer Wuchang'in bölüm tasarımlarını Khazan'ın boss savaşları ve combat sistemiyle birleştirebilirsek ortaya From Software kalitesinde, hatta belki bazı yapımlarından bile daha iyi bir oyun çıkabilirdi diye düşünüyorum. Fiyat performans tarafına gelirsek ilk çıktığında 50 dolarlık bir etiketi vardı. Daha sonra 35 dolara çekildi ve üzerine bir de indirim gelince, ki ben de o dönemde satın aldım. İyi ki de beklemişim çünkü şu anki haliyle verdiğiniz paranın hakkını sonuna kadar karşılıyor. Gözüm kapalı tavsiye edebileceğim bir oyun. Ve şimdi videonun ikinci bölümüne, yani rehber kısmına geçeceğiz. Burada silahları detaylı incelemesini yaparak hangi oynanış tarzına uygun olduklarını konuşacağız. Ayrıca yeteneklerin nasıl kombinlenebileceğini ve oyuna yeni başlayacakların işine yarayacak önerileri tek tek ele alacağım. Eğer Khazan'ı oynamayı düşünüyorsanız bu kısım sizin için faydalı olacaktır. Rehber kısmına skill ve combat üzerinden başlayalım. Öncelikle büyük kılıçtan söz edeceğim. Burada tek tek bütün yetenekleri tanıtmayacağım çünkü video çok uzar. Bizim amacımız 3 farklı silahın savaşta neler sunduğunu görmek ve hangisinin size daha çok hitap ettiğini belirlemek olacak. Ona göre yetenek puanlarını dağıtmanız çok daha mantıklı olacaktır. Ben sadece tuşlara atadığım ve kendi tercihim olan özel saldırılardan bahsedeceğim. Büyük kılıçta X artı R2'ye atadığım Giant Hunt var. Bir spirit harcayarak düşmanı tırmanıp kılıcı kafasına saplıyor. Gerçekten etkili bir saldırı. Eğer basılı tutup şarj ederseniz daha yüksek hasar da çıkarabiliyorsunuz ama bu durumda fazladan bir spirit daha harcanıyor. Üçgen artı R2'de benim favori yeteneklerimden biri olan Phantom Knight's Wail var. Üçgen artı R1'de Breakthrough, X artı karede ise Furious Swipe bulunuyor. Eğer şimdi göstereceğim oynanış tarzı hoşunuza giderse yetenek puanlarınızı da bu yönde dağıtmanızı tavsiye ederim. Önce yetenekler olmadan büyük kılıcın nasıl saldırılar yaptığını görelim. Ve şimdi de işin içine yetenekler girdiğinde nasıl bir canavara dönüştüğünüzü izleyin.
Şimdi mızrağa geçelim. Yine sadece combat sırasında sık kullandığım yeteneklerden bahsedeceğim. Zero Point ağır saldırının ardından hafif saldırı yapınca seri saplama vuruşları yapmanızı sağlıyor. Shadow Reversal ağır saldırıyla düşmanın duruşunu bozduktan sonra tekrar ağır saldırı yaparak arkasına geçmenize imkan veriyor. Vital Strike ise Dodge artı R2 ile havaya sıçrayıp mızrağı düşmana geçirmenizi sağlıyor. Güzel bir başlangıç hamlesi. X artı kareye atadığım Phantom Headfake ise 2 Spirit harcayarak otomatik parry yapma imkanı veriyor. Üçgen artı R2'de Eagle Wind var. 3 güçlü ve sersemletici vuruş yapıyor. Altındaki yeteneklerle beraber menzilli saldırılar da açılıyor. Son olarak üçgen artı R1'de favori mızrak yeteneğim olan Trance bulunuyor. Düz, hafif ve ağır saldırılar bu şekilde. Ama yeteneklerin işin içine kattığımızda mızrak bambaşka bir şeye dönüşüyor. Favorimi en sona sakladım. Oyunda en çok vakit geçirdiğim ve açıkçası en keyif aldığım silah olan çift elli var sırada. Burada da yine sık kullandığım yeteneklerden bahsedeyim. Şüphesiz en çok kullandığım saldırı Whirlwind. Bunu bir de Deafness'la birleştirdiğinizde inanılmaz kombolar çıkıyor ortaya. X artı karede Phantom Sword Dance var. Üçgen artı R1'de özellikle counter ataklardan sonra düşman resmen paramparça eden Ruthless bulunuyor. Üçgen artı R2'de ise düşmanın arkasına hızlıca geçmenizi sağlayan Zephyr var. Düz saldırılarla başlayıp işin içine yetenekler girdiğinde çift elliyle nasıl bir vahşete dönüştüğünüzü zaten şimdi göreceksiniz. Oyunda sürekli olarak bir sürü eşya düşüyor. Şimdi gelin bu kullanmadığınız eşyaları nasıl değerlendirebilirsiniz ona bakalım. İlk seçenek Oksana'ya gidip bu eşyaları Lacrima karşılığında satmak. Fakat bunu kesinlikle tavsiye etmiyorum. Çünkü Lacrima kazanmanın çok daha verimli yolları var. İkinci seçenek ise oyunda biraz ilerledikten sonra açılan Oksana'nın yan görevi. Bu görevi tamamladıktan sonra Oksana'nın yanına bir küp belirecek. Etkileşime girip Augment Gear seçeneğini seçerseniz kullanmadığınız eşyaları halihazırda kullandığınız ekipmanları güçlendirmek için harcayabiliyorsunuz. Yani çantanızda yer kaplayan işe yaramaz eşyalar bir anda güçlü bir geliştirme malzemesine dönüşüyor. Üçüncü ve benim en çok tavsiye ettiğim seçenek ise demirciye gidip eşyaları dismantle ederek craft malzemeleri üretmek. Özellikle set üretmek çok fazla malzeme istediğinden elinizdeki kullanılmayan tüm ekipmanları bu şekilde değerlendirmek çok daha mantıklı.
Böylece hem gereksiz eşyalarınızı temizlemiş oluyorsunuz hem de craft için ihtiyacınız olan kaynakları düzenli şekilde biriktirebiliyorsunuz. Gelelim stat meselesine. Oyunu bitirdiğimde statlarım bu şekildeydi. Burada akla ilk gelen soru şu olabilir. En çok kullandığın silah çift elli demiştin. Çift elli de daha çok willpower'dan güç alıyor. Peki neden STR bu kadar yüksek? Bunun cevabı aslında çok basit. Ağır zırhları giymek için STR'nizin yüksek olması gerekiyor. Aksi takdirde ağırlık çok fazla oluyor. Staminanız inanılmaz yavaş yenileniyor ve karakter aşırı hantal hale geliyor. Yani burada STR doğrudan hasardan ziyade hareket kabiliyeti ve dayanıklılık için kritik bir stat. Tabi akla başka bir soru daha gelebilir. İyi güzel de daha az hasar almak için verdiğin hasardan mı feragat ediyorsun? Hemen cevaplayayım. Hayır. Daha önce kullanılmayan eşyalar kısmında bahsettiğim küp burada da devreye giriyor. Convert Scaling seçeneğini kullanarak keşif sırasında bulduğunuz Glemstone'larla silahınızın güç aldığı statı değiştirebiliyorsunuz. Mesela mızrak normalde STR'den hiç güç almıyor. Ama bu yöntem sayesinde statlarımı sıfırlamaya gerek kalmadan sadece yetenek ağacını resetleyerek, ki bu işlem için hiçbir kaynak harcamanız gerekmiyor, İstediğim zaman istediğim silaha geçebiliyorum. Bir de Bonfire'larda yapılan Khazan hatıraları kısmı gözünüzden kaçmasın. Burada bölümleri tamamladıkça topladığınız puanları kullanarak karakterinizi güçlendiriyorsunuz. Yine Bonfire'larda bir de Phantom seçme bölümü var. Her hayalet farklı avantajlar sağlıyor. Siz de verdikleri etkilere göre seçim yapabiliyorsunuz. Benim tercihim burada şu oldu. Bu gördüğünüz abla üzerindense keşif sırasında kırdığınız ruh taşlarını kullanıyorsunuz.
You've defeated the Master of Chaos. You require more soul stones to unlock more effects.
Bunları ya lakrima kazancınızı arttırmak ya da sağlık yenilenmesini güçlendirmek için kullanıyorsunuz. Ayrıca keşif sırasında bolca göreceğiniz aynı boss kapıların önündeki summon işaretine benzeyen ışığımsı şeyler var. Ama bunlar klasik yardım çağırma summonları değil. Tam tersine sizi öldürmeye çalışan düşmanlar. Onlarla savaşıp puan biriktiriyorsunuz ve bu puanları yine bu abladan boss savaşlarında kullanacağınız summonları güçlendirmek için kullanıyorsunuz. Training alanına giriş de yine buradan yapılıyor. Son olarak bahsetmem gereken NPC ise Denjin. Bölümlerde vazo ya da ahşap fıçıların içinde saklanan minik kavanozları bulup ona yolluyoruz. Biz Souls severler bu tarz şeyleri yıkıp dökmeye bayıldığımız için oyunun böyle tatlı bir gönderme yapmış olması bence çok hoş bir detay. Topladığınız bu kavanozlarla miğfer üretebiliyorsunuz. Bir de diyelim ki bir set craftlamak istiyorsunuz ama elinizde eksik malzeme var. Hemen moral bozmayın, bu arkadaşı kontrol edin. Aradığınız parçayı burada bulabilirsiniz. Ve böylece videonun sonuna geldik. Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. İçeriği beğendiyseniz beğeni bırakmanız ve kanala abone olmanız benim için gerçekten büyük bir destek olur. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.